on iki ayına bu havayı taşıyabilmek. Bir kere bunun e, davasını güdüp bunun hesabını yapmamız lazım. Nasıl yapabiliriz?
Sadece bir aya mahsus değil, on iki aya.
Ha, bu güzellikleri yılın on iki ayına yayabilmeliyiz. Birincisi bu.
Hocam çok özür diliyorum.
İkincisi e, biraz efendim
Ee, sizi sesi, sözünüzü kesmek hiç istemiyorum.
efendim
Bizim bu Murat Yılmaz arkadaşımız var ya İ H H'dan.
evet.
Bir dakikalık bir bağlantı yapalım.
Hay hay. Tabii tabii.
Ondan sonra rahat.
Memnuniyetle.
Çünkü yurt dışından arıyor.
Hay hay. Zaten bu Mescid-i Aksa şeyin de vardı. Bir unuttuk, onu da bağlarız bu vesileyle.
Ha, onu da söyleyeceksiniz. Ona da bağlayalım işte. Ona da bağlayalım.
Hay hay. Hay.
Evet. Efendim şimdi Kazakistan'dan İ H H adına gönüllü olarak giden Kazakistan'a e, Murat Yılmaz arkadaşımız var. Kendisiyle e, efendim bizzat da tanışıyoruz. Çok kıymetli, güzel bir dostumuz. İ H H'nın e, neferlerinden biri, öyle diyeyim size, gönüllü neferlerinden biri. Şu anda bizi Kazakistan'dan arıyor. İ H H yurt dışında pek çok faaliyet yapıyor. Ne gibi faaliyetler yapıyor? Ramazan faaliyetleri. Oraya yardımlar götürüyor. İslam e, dünyasına değişik e, faaliyetleri ulaştırıyor. Bakalım neler söyleyecek, bizimle neler paylaşacak. Hemen e, sevgili Murat merhaba diyoruz. Hayırlı Ramazanlar diyoruz. Acaba sesimizi alıyor mu?
Merhaba, merhaba ee, sevgili Yusuf abi. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Çok teşekkür ederim. Seni sormalı. Nasıl vaziyetler Kazakistan'da?
Hamdolsun. Hamdolsun. Evet, Kazakistan'da İ H H İnsani Yardım Vakfımızın bütün dünyada yapmış olduğu Ramazan çalışmalarından bir tanesi. Çok zevkli, keyifli bir Ramazan geçiriyoruz Kazakistan'da.
Evet.
Gerçekten e, burada e, birçok noktada programlarımız var. Kazakistan'ın güneyi boyunca ilerliyoruz. Yaklaşık olarak burada bin beş yüz kilometrelik bir yol yapacağız karadan ve şu anda o etapın ortaları bir tanesindeyiz. Almatı'da, e, Kazakistan'ın eski başkenti Almatı'da başladık programımızı. E, ardından beş yüz elli kilometre ötede e, Taraz bölgesinde bu e, tarihi Talas Savaşı'nın yapılmış olduğu mekan.
Evet.
Burada e, Kazak kardeşlerimiz Taraz diyorlar o bölgeye.
Evet.
Oradaki programımızı tamamladık. Çimkent'teyiz şu anda. Çimkent yine Kazakistan'ın orta güney bölgesinde. Ee, Özbekistan'a sadece yüz, yüz elli kilometre, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'e yüz elli kilometre kadar mesafedeyiz.
Evet. Evet.
Neler yapıyoruz İ H H olarak? Hemen hızlıca onları söyleyeyim.
Neler yapıyor onu merak ediyoruz yani. Oraya ne götürdünüz? Neler sunuyorsunuz? Neler görüyorsunuz?
Evet, öncelikle tabii ki e, Ramazan bir bahane oldu tekrar, e, kurban dönemi gibi. Buradaki kardeşlerimizle e, görüşmek, kucaklaşmak için, onların hallerini, hatırlarını sormak için çok güzel bir bahane oldu Ramazan. Burada e, tabii ki iftar programlarıyla, buradaki kumanya dağıtımlarıyla e, tabii birçok e, bölgeyi ziyaret ediyoruz, birçok farklı yeri ziyaret ediyoruz. Yetimhaneler yine bizim öncelikli hedeflerimizden. Yetim çocuklarımız başımızın tacı olarak yine Ramazan ayında Kazakistan'da da bulunuyorlar. Öğrenci yurtlarına gidiyoruz, huzur evlerine gidiyoruz, özürlü merkezlerine, medreselere gidiyoruz buradaki. Bu e, Ramazan vesilesiyle kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Kumanya paketlerimizi kendilerine sunuyoruz. E, sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor. Net olarak alıyorum seni.
Evet. Evet, çok güzel. Ee, devam edelim. Tabii burada e, bayramlık dağıtımları oluyor. Yaklaşan okul dönemiyle ilgili kırtasiye desteklerimiz oluyor. Burada tabii ki bu yardımlarımızı ulaştırırken buradaki kardeşlerimize aynı zamanda Orta Asya'daki e, Müslümanlığın, İslam, İslamiyet'in durumu, buradaki Müslüman kardeşlerimizin İslam'ın yaşama durumları, kendi durumları nelerdir, sorunları nelerdir, bunları da gözlemlemek e, fırsatı oluyor.
Bravo.
Burada iki türlü e, tabii, tabii kesinlikle, kesin, Kesinlikle e, en önemli sorun burada misyonerlik.
Bir yandan da gözlemler yapıp notlar alıyorsunuz tabii. Yani o gözlemleri de kaçırmıyorsunuz. Evet.
E, çok e, tehlikeli rakamlardan bahsediliyor. Mesela bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kazakistan'ın bağımsızlığından bugüne kadar yirmi, yaklaşık yirmi sene içerisinde beş yüz bin, yarım milyon Kazak'ın misyonerler tarafından e, dininden çevrildiği gibi e, burada e, şeyler var, bilgiler var.
Evet.
Gerçekten çok korkunç bilgiler bunlar. Bizler bugün özellikle e, Çimkent'te dolaştık. Burada Yehova şahitlerinin yerleri var, çok rahat bir şekilde çalışıyorlar. Koreli misyoner kurumları var, evangelistler, Baptistler, bütün misyoner kurumlar adeta Kazakistan'a üşüşmüş durumdalar. Ve çok enteresan hedefleri de var. iki bin on ikide bütün Kazakistan'ı Hristiyanlaştırmak gibi hedefleri de var. Tabii ki bunlar şimdiden çok ütopik gözükse de hedef koyma açısından bu yirmi senede beş yüz bin insanın, ki Kazakistan'ın nüfusu zaten toplam on beş on altı milyon civarı.
Evet. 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 Çok çok büyük rakam. Yani çok büyük rakam. Hakikaten rakam büyük.
Çok büyük, çok büyük gerçekten.
Evet.
Ben şu birkaç günlük e, gözlemlerimden şunu çıkartıyorum. Biz İslam dünyası olarak Kazakistan'dan çok uzak kalmışız. Yani burada tabii ki camilere gittikçe, teravih programlarına gittikçe hep genç genç simalar çok hoşumuza gitti.
Evet.
Ama gündüzde baktığımız zaman da oruç tutmayan insanların sayısı da e, çok fazla. Yani baktığınız zaman e, İslam burada gerçekten uzak kalınmış bir e, inanış. Ama aynı zamanda e, gençlerin de bir şekilde bu rağbetleri bizi sevindirse de yine İslam dünyasının çok ciddi bir şekilde Kazakistan'da olması gerektiğini e, tespit ediyoruz.
Evet. Evet. İnşallah. İnşallah. İşte o katkı için zaten siz de oradasınız. Bir hakkında, hakkıyla vazifenizi yapıyorsunuz.
Evet.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz sevgili Murat Yılmaz.
İnşallah.
Ee, yönetmenim beni uyardı.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir de küçük bir bir dakikalık e, e, V T R'miz olacak. Hemen ondan sonra hocam var. Hayri Kırbaşoğlu hocamla beraberiz. O da senin bu anlattığın meselelere çok duyarlı. Dinlerken bir yandan da başını sallıyor manalı manalı. Biliyorum çünkü hassasiyetlerini.
Evet, evet. Selam ediyorum hocama.
Biz de selam ediyoruz.
Evet.
Sana gönül dolusu muhabbetlerimizi iletiyoruz.
Peki.
Tüm kardeşlerimize oradaki selamlarımızı iletiyoruz.
Allah razı olsun. Buradaki, buradaki kardeşlerimizin de özellikle Ahıskalı kardeşlerimizin çok çok selamları var. Onları iletmiş olayım inşallah.
Aleykümselam. Aleykümselam. Muhabbetle. Evet. Ee, sevgili dostlar, efendim geçen sene Allah nasip etti e, Zanzibar Adası, Tanzanya'da hocam malumunuzdur.
Evet.
Epey de bir ilim merkezi orası. Bütün Afrika'nın İslamlaşmasında oraya gitmemiz nasip olmuştu. Ee, ve oradan bizi bir küçük adaya götürdüler. Böyle elektriğin girmediği, teknolojinin girmediği bir adaya götürdüler hocam. Tumbatu Adası.
O, böyle yarı belimizde sularla, kayıklarla falan geçtik ve bizi çok otantik, kendilerine özgü Müslüman insanlar, halk ondan sonra güzel bir müzikle karşıladılar. Bir dakikalık onu sunmak istiyoruz. Bir izleyicilerimiz de dikkatle baksınlar. Ben de bizzat e, o faaliyetin içindeydim. Ondan sonra o, o hali müşahede ettim. Çok tarihi, çok önemli bir tecrübeydi. Lütfen izleyelim efendim. Evet sevgili dostlar, görüntülü e, belgeselimizi, o metnimizi daha doğrusu izledik. Ben hiç lafı uzatmadan doğrudan sözü hocama bırakmak istiyorum. Hocam söz sizde. Lütfen o kaldığımız noktadan devam edelim. Büyük fotoğrafı görmekten bahsettik. Bir de Mescid-i Aksa ile ilgili bir küçük vurgunuz olacak.
Şimdi işte e, yani bu Ramazan vesilesiyle, tabiatıyla İslam dünyasında olan bitenleri sürekli e, hafızamızda tutmak. O yüzden bu Ramazan e, mutluluğunu, tadını biraz hafif buruk hale getirmek e, bence e, yanlış bir hareket değil. E, ben tabii e, özellikle e, Filistin bölgesinde yaşananlar e, altmış yıllık bir e, dramın e, devamı. Ancak burada Ramazan'la ilgili olarak e, şunu da belki Mescid-i Aksa'ya sözün getirilmesinin sebebi şu. E, bir bilinçlenme mevsimi olduğu kadar bilgilenme mevsimi haline de getirmemiz lazım. E, Müslümanların en zayıf olduğu nokta en iddialı olduğu noktadır. O da İslam konusudur. Bakın tekrar söylüyorum.
Hmm. En zayıf olduğu nokta, en iddialı olduğu nokta.
Evet. En iddialı olduğumuz, en iyi bildiğimizi zannettiğimiz alanda en zayıfımız o da İslam konusu. İslam, İslam medeniyeti ve İslam tarihi. Özellikle İslam dünyasına ilişkin, İslam coğrafyasına, İslam toplumuna ilişkin bilgimiz çok zayıf. Biraz önce siz bir yer ismi söylediniz. Birçoğumuz bunu eminim bilmiyordur.
İslam coğrafya ülkelerini yakından tanımıyoruz. Kültürlerini bilmiyoruz. Bu İslam kardeşleri tanımıyoruz. Hatta bakın en iyi bildiğimizi zannettiğimiz konuda bile bilmediğimizi e, söylemekten geri durmamamız lazım. E, birçoğumuz son günlerde sık sık